Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir tanesi arkadaşlar.
Check.
Bugün sizlere satrançta e, feda yapmanın öneminden bahsedeceğim. Şimdi buradayken viz, fili neden bırakıyoruz? Vezir F üç.
Check.
Çift ünlem olabilir. Ünlem bu. Şah E bir, vezir çarpı D iki, vezir E beş.
Check.
Şimdi mata doğru ilerliyoruz. Vezir E altı ve Şah çarpı G iki, Şah G bir, Bishop V bir, Vezir G yedi, mat olurdu.
Check. Check.
İşte bu yüzden bu hamleye ne yapılmalı diye sorarsanız bilgisayar burada en büyük hatasını yaptı ve tabii ki de vezir D dört dönmemeliydi. Döndüğü hamle hatalı hamle.
Check.
Çünkü buradaki hamle kritik bir hamle. Örnek veriyorum.
Check.
Bakın. Şimdi biz siyahımızı kaçtık. Örnek bakın. Buradayken saf gibi taşımızı aldı. Ama biz kazanabiliyoruz bu konumdayken. Ve vezir F üç bana doğru geldi.
Check.
Çünkü bu hamleden sonra oyun kayıp oluyor. Ve kazanılıyor. Vezir F üç galip getirir. De. Şimdi buradaki açılışı bir açıklayalım. Şimdi buradaki açılışta mesela hangi sorular olsun? Örnek veriyorum. Buradaki en baştaki soru olsun. Buradaki feda yok. Burada beraberlik var. Şimdi bakın. Easy. Vezir E beş.
Check.
Neden şahını kaçtı? Çünkü buradayken çok güzel mat olurdu. O yüzden şahını kaçırmak zorundaydı. Evet. Başka fedalara gelelim. Buna gelelim. Yok, buna değil. Mesela bir sürü sorular var. Buraya gelelim. Bu konumda kale G yedi konumu güzel getirir. Şimdi kale G yedi hamlesine at G beş galiba. Durun. Şimdi bu hamle ee, at F dört varmış. Şimdi alıyor saf gibi. Şimdi biz ne yapacağız? Mata götüreceğiz konumu. Hemen şah ve şah.
Check. Check.
Ondan sonra at E altı mat olurdu. İşte bu konumu böyle yaratmak gerekiyor. Şimdi mesela bu konuma. Bu konumdayken kazanmak bir türlü mümkün değildir. Ve taşlarınızı bıraktığınız için konum berabere.
Yani bir sürü fedalar var. Örnek veriyorum, buradayken biz kazanıyoruz. Vezir F iki.
Check.
Sonra şah çarpı F iki.
Check.
Ondan sonra şah E üç. Beyaz burada kazanıyor. Ama nasıl? Şimdi kaleyi dönüyoruz. Kaleyle değiştirmek istemiyor. Bizi değiştiriyoruz.
Check.
Sonra şaha dönüyoruz. Ve buradan H dört dönüyoruz. H dört oynuyoruz işte. Ve ondan sonra bu hamleyi sürdükten sonra konum kazanılıyor.
Check.
Çünkü bu konumda siyah olarak bakarsak kayıp olduğu anlaşılıyor.
Check. Check.
C beş. Şimdi bu hamleye C altı dönüyorsunuz, oynuyorsunuz. Ve buradayken taşınızı sürüyorsunuz ya, şah D beş. Kay-, taşı engellediniz. Sonra A dört. Sonra buradan ve beyaz burada galiple dönüyor.
Check.
İşte en güzel feda buna denir. Sonradan vezir çıkılıyor ve mat oluyor. İşte kazanılan konumlardan birisi. Evet arkadaşlar, bugün videomuz sonraki, sonraki videoda görüşmek üzere.